C H P'ye veriyoruz.
Hem Büyükşehir hem Büyük Beşikdüzü.
Hepsinde hepsi.
Büyükşehir'de AK Parti'nin Metin Genç'e vereceğim bir solcu olarak ama Beşikdüzü'nde C H P'ye vereceğim.
AK Parti haricinde kim olursa olsun.
Ben C H P vereceğim.
Hem Büyükşehir'de hem Beşikdüzü'nde.
Evet.
Çaydel'den.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de C H P'li.
C H P'ye.
Her iki taraf için de mi?
Her iki taraf için.
Ahmet Uzun'a vereceğim. Büyükşehir'de gene C H P'ye vereceğim.
C H P'ye.
AK Parti
Hem Büyükşehir hem Beşikdüzü'nde mi?
Evet evet.
İyi Parti'ye vermeyi planlıyorum. Ama bilmiyorum tabii son anda değişir miyim? Onu konuşuyorduk.
Hem Büyükşehir hem Beşikdüzü.
İkisinde de.
Büyükşehir ve Beşikdüzü'nde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyi düşünüyorum.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e oy vermeyi düşünüyorum. Beşikdüzü'nde henüz kararımı vermedim hanımefendi.
Şeyde aynı bunun dediği gibi Trabzon Büyükşehir Belediye ona. E burada da bakalım ne olur yani.
M H P.
Her iki tarafta da mı?
E tabii.
Ee, Büyükşehir'de M H P'nin adayı yok. AK Parti'nin var.
E ona vereceğiz.
Aynı Büyükşehir'de neydi onun adı? Ahmet Metin Genç. Burada da M H P.
Aynı be.
Aynı.
Tabii.
Peki. Ve Beşikdüzü'nde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Barış'a.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç, şey, Ahmet Genç.
Aynı Metin Genç.
Peki Beşikdüzü'nde de aynı mı?
Barış Eltürk.
Beşikdüzü'nde C H P'ye oy veriyorum, Büyükşehir'i söylemeyeyim.
AK Parti'nin dışında hepsine vereceğiz.
Her zaman C H P. Her iki tarafta da.
Daha tam kararımızı veremedik.
Peki.
Düşünme aşamasındayız.
Şu an karar vermedim de AK Parti ile M H P vermeyecek olduğum kesin.
Devam. Aynı bu ne dediyse doğrudur.
Beşikdüzü'nde ben şeye vereceğim. Fatih Erbakan'a vereceğim. Büyükşehir'de kararsızım.